Telefonunuzu ağzınıza koymak, tam bir bok yedikten sonra parmaklarınızı yalamak kadar kötüdür. Beyninizi şok edecek rastgele gerçekler. Sonuncusu bir daha asla olmayacak. Tsundoku bir kişinin kitap toplamaktan hoşlandığı ancak hiç okumadığı bir sendromdur. Gerçekte seni nefret eden ama senin arkadaşınmış gibi davranan bir kişi var. WhatsApp'ta paylaşa tıkladığınızda dördüncü kişi bu. Unutamadığınız bir şarkı varsa, beyninizin size bir mesaj göndermeye çalışıyor olabilir. Sürekli telefonumuzu kullanıyor olsak da onları hiç rüyada görürüz. Yorum yapın, rüya gördüm ve klavyenizin cümleyi tamamlamasına izin verin. Brokoli, portakaldan daha fazla C vitamini içerir. Bu da muhtemelen bir brokoli çorbasıyla ateşi iyileştirebileceğiniz anlamına gelir. Bu soruyu yanıtlamanı seni meydan okuyorum. Dokunduğumuz anda çığlık atan şey nedir? Uyanır uyanmaz kola içerseniz kalp krizi geçirebilirsiniz. Bu videonun altında hiç beğeni almayan bir yorum yok. Son gerçekten önce bu videoyu beğen ve daha fazla eğlenceli video için beni takip et. Bir adamın yaşamı boyunca üç kez yıldırım çarpmıştı. Öldüğünde mezarı da çarp.